Arkadaşlar Tarkan çalıyor Sırbistan'da konserde. <laughs> I don't know. Arkadaşlar kesinlikle Niş'e gelin. Ee, konsere geldik. Bir bilet bin dinar, yani on dolar. Acayip eğlenceli bir yer Niş. Kesinlikle gelin. Şöyle konseri göstereyim size. Arkadaşlar su almamız gerekiyor. Alkol içmeyeceğiz. Fakat paradan önce token almamız gerekiyor. Yani şöyle jeton. Bu jetonlarla su alabiliyoruz. Burası harika arkadaşlar. Arkadaşlar gece gece güneş gözlüğü taktım çünkü herkes takıyor neredeyse. Benim istediğim şey de bu. Gece takmayı çok severim. Gece takmak benim işim.
Sam da verujem da mi ništa ne značiš, samu sebe lagala da me baš ne privlačiš.
It's really insane.
Dobrodošli na Dragi Bravo žurku.
Evet arkadaşlar, partiden çıktık. Orada bir çiftle tanıştık. Ee, parti sabah beşe kadar sürecekmiş. Benim şimdiden uykum <laughs> geldi. Acayip yorgunum. Saat şu an burada bakayım kaç? on iki. Yani şimdiden uykum geldi. Bu kas- kaleden giriyorsunuz. Parti orada devam ediyor. Burada tüm şehir. Şöyle nehir. Şöyle ileri doğru yine eğlence yerleri var ama ee, kafeteryalar falan var. Acayip yoruldum gerçekten. Hemen duş alıp uyumak istiyorum. Yarın bütün şehri tekrar gün ışığında gezeceğiz. Kaleye tekrar geleceğiz büyük ihtimalle. Are we gonna come again the cal- uh, castle? Tomorrow? Yeah. Yarın yine geleceğiz. So çok güzel burası. Yani Niş. O kadar bütün Balkan ülkelerini gezdim. Ee, Böyle bir şehir, canlı şehir Balkan ülkelerinde görmedim. Belgrad'dan daha güzel, açık ve net söyleyeyim. Belgrad'dan daha eğlenceli benim için burası. İmkanım olsa burada <laughs> yaşarım. Niş acayip iyi ve çok da güzel insanlar var. Çok da güzel kızlar var, yalan değil yani. Yengeniz anlamıyor zaten, konuşalım gitsin. Gerçekten güzel kızlar var. Yani neyse. Herkese bol şans, görüşmek üzere. Ee, arkadaşlar şu an iş, işi gündüz geziyoruz. Dün gece gezdiğimiz yerleri. Fakat bugün pazar olduğu için birçok yer kapalı. Ee, sim kartı <laughs> bulamadık hala internet için ve internet bulmamız gerekiyor ki bazı yerleri gezebilelim. Şöyle sokağı göstereyim size. Böyle meydanda kafeteryalar açık. Oturup işte kahve içebilirsiniz, alkol içebilirsiniz. Buranın kahveleri güzel. Sırbistan'ın İstanbul'a yakın bir kahve kültürü var. Birçok çeşit kahve bulabilirsiniz. Makedonya, Arnavutluk, Kosova gibi, Bosna Hersek gibi değil. Sırbistan ve Karadağ'da daha çok İstanbul'a yakın, işte Amerika'ya yakın, Avrupa'ya yakın kahve kültürü bulabilirsiniz. Çok eee, rahat ve güzel. Wow.
Is that yours?
The white one.
That's yours?
Yeah. No, not mine. It's different one.
Which one's yours?
That one. The black one.
Oh yeah, fourteen thousand nine hundred.
How much?
A little over a hundred dollars.
Yeah. Oh, same price. What I what I pay.
Mm-hmm. Yeah.
Burada G-Shock'lar ucuz arkadaşlar. Aynı saat, benim şu saatimi göstereyim size. Şu saati ben bana Christina almıştı. Kaça? bin sekiz yüz liraya almıştı. Burada da bin sekiz yüz lira. Şu an aynısı İstanbul'da dört bin dört yüz lira. Yani biraz ekonomik durumum olsa buradan başka bir saat daha alırdım. Bayağı uygun. Arkadaşlar şimdi bir tane Yugo diye mağaza var burada. Mağaza dediğim, ee, nasıl diyeyim size? Kendi dizaynları, bir mağaza, bir e, limited falan değil. Kendileri yapıyor. Ve çok kaliteli. Mesela bu tişörtü oradan aldım. Şurada göstereyim size. Ee, rengi çok güzel. Kumaş çok kaliteli. Şimdi oraya gideceğim.
Bir tane tişört, bir tane kazak beğenmiştim. Ben bunlarla iletişim altı yedi ay önce kurmuştum internet üzerinden, Instagram'dan. E, kargo ile beraber ekstra on beş euro ekliyorlardı. O da çok pahalı geldiği için alamamıştım kargodan dolayı. Buraya geldim dün gezerken şansa gördüm. Bu kadar olur. Ve şimdi oraya uğrayacağım. Tişört alacağım. Dün alamadım çünkü e, beden sorunu vardı. Büyük ihtimalle bugün var. Gelecek dedi. Bir gidip gitmişken alayım o tişörtü. Arkadaşlar, Yugoslavya tişörtümü aldım. Şöyle göstereyim size. Fakat bir üzgünlüğüm var. Kazağı alamadım. Kazak ellerinde yokmuş. They don't have size ya. Yani belki buradayken özel sipariş veririm. Belgrad'da kalacağımız adrese gönderirler. Deneyeceğim şansımı online. Umarım olur. Hazır buradayım. Bakalım. Ee, arkadaşlar şimdi Skull Tower'a geldim. Göstereceğim size. Skull Tower. Ee, burada hikayesini tam bilmiyorum. Bir bakayım. Şimdi ne desem boş olacak. Çelakula diye geçiyor. Niş yakınlarında bulunuyor. on dokuzuncu yüzyıldaki Sırp isyancıların kesilmiş başlarından oluşan dokuz yüz elli iki kafatasından inşa edilmiş bir kule. nine hundred fifty-two skulls had they have here.
We have to buy tickets over here.
Osmanlı taraf, Osmanlı'dan ayrılmak isteyen Sırplara ibret vermek için yaptırılmış.
Oh, you've never been to Niš.
Ne? Never been in Niš. We should get a ticket, yeah?
So I'm walking over here, my sweet, to pay cash.
Oh, this is beautiful. How much?
Hello.
Hello.
Uh, so one and one.
Yes, of course.
So separate.
Uh, sorry, but it isn't possible to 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 video to make
Okay.
That's okay. We'll
video. Only
Sure, sure.
put it away.
only take.
Ee, arkadaşlar içeri çekim yasakmış. Fotoğraf çekebilirim ama ben gizlice çekmeye çalışacağım.
You can't film inside.
Haberiniz olsun. I know, but I can get maybe secretly. Um, for my followers.
No, I'm against that.
Yani deneyeceğim. Kristina kızıyor ama ben yine de şansımı deneyeceğim. Bakalım yapabilir miyim sizin için. Göstermek istiyorum çünkü size. Osmanlı'nın kelle kesip tak tak yerleştirdiğini. Let's go.
Your hands are so small. There's people in the.
Ee, gizlice çekmeye çalıştım içerisini sizin için. Kameralar var, zor oluyor. Yani başım belaya girsin istemedim. Bir de Türkiye'den geliyorum. Tamam, kolumda Yugoslav dövmem var da sonuçta pasaport Türk. Sorun yaşa- yaşamak istemedim. Uyardılar çünkü. Bileti alırken. Ee, Osmanlı işte o dönem bildiğiniz onlara karşı gelenleri tak kelleyi alıp duvar yapmış. Kelleleri birik-, biriktirip çimento ile birleştirip işte çimento mu neyse o dönem bildiğin birleştirip duvar yapmışlar kellelerle. Ee, iyi kötü bir şey diyemem çünkü o dönemin şartlarına göre düşünmemiz gerekiyor. Ne oldu da oldu. Ne olmadı da oldu diye. İyi diyemem, kötü diyemem. Çünkü o dönemin şartlarını bilmiyorum, o dönemde yaşamadım. Bu tarz şeyler görecelidir. İki müze daha var. Oraya gideceğiz. Oralara kampına geldik. Şöyle göstereyim size. bin dokuz yüz kırk bir yılında inşa ediliyor burası ve Avrupa'da nadir değişmeyen Nazi toplama kamplarından biri. Hiç çok can yakmışlar burada arkadaşlar. Naziler. Komünistler de biliyorsunuz Yahudilere bayağı bir sapladı. Ama Naziler kadar değil. Bilet aldık. Üç müzeyi gösteriyor dediğim gibi. Biletin tanesi iki yüz dinar. Pardon, iki yüz dinar tek bir müze için. üç yüz dinar verirseniz şehirde üç tane müze geziyorsunuz. Gezebiliyorsunuz. Bence mantıklı. Arkadaşlar şöyle geldik. Şu şekilde gözüküyordu.
O bu silah çok güzel. Ben bu silaha bayılıyorum arkadaşlar. Acayip iyi. Video oyunlarında kullanmıştım. Yani o silah gerçekten yıllarca ona dokunmak istemiştim. Merakım vardı gerçekten. Çok etkili bir silah. Çok güçlü bir silah. Dönemin silahı. Buralarda büyük ihtimalle bir arada tutuluyordu Jewish'ler ya da öldürülüyordu. Kristina sağ olsun benim için okuyor. Anlamadığım bazı İngilizce bölümler var. Ağır onlar benim için. O bana çeviriyor anlayacağım yolda. Bu kamp Nazilerin sahip olduğu e, Balkan kampı ve Yahudiler, yani bu kampta bulunan Yahudiler ilk kamp Yahudilerin kaçtığı. O yüzden önemli bir kamp burası. İlk buradan kaçmışlar. Diğer kamplar daha sonra kaçış başlamış, yardım başlamış. Üst katlar var. Onlara bakacağız. Let's go upstairs. Bu mozaik belki de acı, çekilen acıyı anlatıyor. Bu kampın adı Kızılhaç diye geçiyor. Red Cross. Bu da anıt Yahudiler için. Büyük ihtimalle bunlar öldürülen Yahudilerin isimleri, evet. Bakın alfabetik sıraya göre dizmişler. A'dan başlıyor. En son harfe kadar. Burada diyor ki arkadaşlar vuruluyorduk fakat asla ölmedik. Ee, never surrendered. Asla boyun eğmedik. Karanlığı ezdik ve güneşe yol açtık diyor. We crushed the darkness and paved the way for the sun. Paved'ın anlamını bilmiyordum. O an çevirisine baktım arkadaşlar.
Bu bölgelerde kamp varmış arkadaşlar. Toplama kampı Norveç, Almanya, Polonya, Avusturya, Fransa, Yunanistan. Babe, have you heard the Greece have the same camp too? Am I wrong? Concentration camps in Europe where Serb interest were. I haven't heard it before. Yunanistan'da da varmış ve ilk defa duydum arkadaşlar. Toplama kampı bilmiyordum. Orada öyle gösteriyor. İşte bunlar da Yahudilerin öldürülen Hırvat katledildi, Sırp katledildi. Bir sürü, binlerce, milyonlarca. Pek bunlar tarihte yazmıyor ama burada hem Belgrad'da hem Niş'te toplama kampı var. Ee, şöyle söyleyeyim size, burada bir milyondan fazla Sırp öldürüldü. Bilginiz olsun. Ee, yani Sırbistan'da bir milyondan fazla Sırp öldürüldü Naziler tarafından. Bu sadece Yahudilere yapılan bir katliam değildi. Polonyalılar vardı işin içinde de. Polonyalıları da öldürdü. İşte Avrupalı kesimleri öldürdü. Sırpları öldürdü. Hırvatları çok fazla öldürdü. Sadece Yahudi katliam olarak değil, eşcinselleri öldürdü. Engelli insanları öldürdü. Çocukları öldürdü. Hepsini öldürdü.
Şu tarafta büyük ihtimalle vuruyorlardı. Öyle gözüküyor. Şu duvarda da öyle gözüküyor. We should go over there. Where are you going? We can go. Bakın izleme kulesi var buradan. Kimse kaçamasın diye. Bir tane yapmışlar buraya. İzleme kulesi. Burada topçu var. Burada musluk var. Şimdi çıkıyoruz. Şehir merkezine gideceğiz. Bir bira mira içeriz üstüne. İyi gelir belki, rahatlarız. Ferah gelir. Ardından da bla bla kar yaptık. Belgrad'a geçeceğiz iki saat. Şimdi arkadaşlar birazdan Niş'ten ayrılacağız ama önce bir şey yememiz gerekiyor. Şu an Niş merkezdeyiz. Bayağı bir gezdik tozduk, videoları size paylaşacağım.